Sigara, alkol, uyuşturucu, esrar bunlar sağlığımızı mahvediyor. Bilmeyen yoktur değil mi? Tüm o kamu spotları, uyarı yazıları, görseller hepsi bangır bangır bağırıyor. Dikkat tehlike var. Hepsi sağlığını mahvediyor, kansere davetiye çıkartıyor. Bunu bile bile ya sağlığını koruyor, uzak duruyorsun ya da sağlığını hiçe sayıp kullanıyorsun. Fakat kimse size şu meyveyi sebzeyi tüketmeyin, şu sodayı içmeyin, hatta şu çikolatayı yemeyin demiyor. Belki de en tehlikelisi bu. Yani zararsız gibi görünen sinsi düşman sağlığımız riski altında. Nasıl mı? Daha geçen aya damga vuran olay Patiswiss C E O'su olayı. Hatırlarsın, çikolatadan küf çıkmıştı. Asıl meseleden çok C E O'su ve onun tavrı konuşulmuştu. Asıl konuşulması gereken de arada kaynayıp gitmişti. Sadece o değil. İsviçreli bilim adamları bir araştırmada Beypazarı maden suyu için yapmış. Yüksek oranda bor minerali tespit etmişti. Bu oranın sağlığımızı tehlikeye sokacak, özellikle de hamilelerde bebek gelişimini sıkıntıya sokacak oranda olduğu iddiası epey gündemi meşgul etmişti. Havada yanıt bekleyen bir sorunumuz var. Niçin son yıllarda kanser vakalarında önemli ölçüde artış görüldü ve hastalıklar artmaya başladı? Avrupa Gıda Güvenliği Sistemi R A S F F'e göre özellikle Mart ve Nisan ayı boyunca Türkiye'den ihraç edilmek istenen fakat Avrupa ülkelerinin çeşitli tespitleri nedeniyle gerisin geri gönderilen sakız, portakal, kestane, kekik, maden suyu, nar, incir, biber, antep fıstığı, kuru üzüm, susam, tahin, yer fıstığı ezmesi, kuru dut, zeytinyağı, kuru kayısı, üzüm, armut, mandalina, hatta pizza kutusu ve evcil hayvan maması, detoks çayı, bazı baharatlar gibi çok farklı kalemden ürünler yönetmeliğe uymadığı gerekçesiyle iade edildi. Şimdi basitçe bir soru. Bu iade edilen ürünlerin akıbeti ne oluyor? Biz tam da bütün iyi niyetimizi toplayıp acaba imha edilecek mi diye düşünürken Tuzla'daki bir markette üzerine Rusça yazılan özel domatesleri gören vatandaşlar Rusya'ya niyet Tuzla'ya kısmet geyiği yapa dursun, ortada ciddi bir durum var. Rusya'dan iadesi yapılan bu ürünler Türkiye'de satılıyor. Acaba Türk insanının canı Rus insanının canından daha mı az kıymetli? Tabii ki tek gönderilen ürün domates, tek gönderen ülke de Rusya değil. Geçen günlerde Bulgaristan'da limonları gönderdi. Kilogramda sıfır nokta sıfır bir miligram olması gereken klorpirifos metil oranı beş bin altı yüz dört miligram çıkmış. Yani sınırın tam beş yüz altmış katı. Üstelik bu ilacın kullanımı Tarım Bakanlığı'nca beş yıldır yasaklıyken. Fransa'ya gidecek olan iki parti kuru incir geri çevrildi. Gerekçe olarak da kilogramda on miligram olması gereken aflatoksinin yüz dört ve yüz on iki miligram olduğu tespit edilmiş. Fransa'ya gönderilen salatalıkta ise yüksek oranda pestisit tespit edilmiş. Hani şu haşerelere karşı kullanılan bir çeşit tarım ilacı böcek zehri. Olması gerekenden tam on yedi kat fazla çıkmış. Yine Bulgaristan'a doğru yola çıkan limonlarda izin verilenin altı katı klorpirifos metil, kırk altı katı da prokloros tespit edilmiş. Finlandiya'ya ihraç edilen köpek mamalarında üç farklı tip salmonella'ya rastlanmış. Finlandiya'da ürünleri piyasadan toplatıyor. İsviçre'ye ihraç edilen ketçaplarda olması gerekenin dört katı altunirol tespit edildi. Bu maddede genotoksik ve kanserojen etkiye sahip. Avusturya'ya ihraç edilen domateste üç katı klorpirifos metil tespit edildi. Danimarka'ya ihraç edilen armutlarda yasal sınırın otuz katı yükseklikte Diflubenzuron tespit edildi. Ki normalde bu maddenin kullanımı da yasak. Bir haber de Belçika'dan geldi. İhraç edilmek istenen Charleston biber yüksek oranda flonokamide ve etokskalöz sebebiyle piyasadan toplatılmış. Almanya'ya gönderilen eriklerde ise iki buçuk kat yükseklikte klorotonil maddesine rastlanmış. Market reyonlarında yapılan analizler sırasında tespit edilip toplatılmış. Yunanistan'a ihraç edilen susamın on partiden beşi salmonella tespit edilmiş. Bunun üzerine tamamı sınırdan geri çevrilmiş. Hollanda'ya giden kuru üzümler de aynı şekilde. Bulgaristan'da pestisit tespit nedeniyle greyfurtları geri gönderdi. Olması gerekenin sekiz katı. Almanya'ya gönderilen tahinlerde bir kez daha salmonella tespit edildi. Ürünler Almanya'daki raflardan toplatıldı. Fransa'ya giden pizza kutularında yasaklı maddelere rastlanmış. Yüksek oranda kurşun, bisfenol maddeleri tespit edildi. Kutular toplatıldı. Yine Bulgaristan'a ihraç edilmek istenen mandalinalarda izin verilen tam yirmi katı yükseklikte pestisit tespit edildi. O da geri gönderildi. Ve daha saymaya kalksak tonlarca bulabilecek ürün. Merak edenler Avrupa'nın Gıda Kodeksi R A F S'in sitesinden kontrolleri sağlayabilirler. Aşağıya linki bırakıyorum. Asıl mesele bu zehirli ürünler iç piyasada mı tüketiliyor yoksa sorusu. Sebze ve meyve ağırlıklı sağlıklı besleniyorum. Buna rağmen niçin reflü, gastroid sorunum var diye şaşırıyoruz bir de. İşin ilginci bunlar kaliteli bulunarak seçilerek Avrupa'ya gönderilen ürünler. Konuyla ilgili tarım uzmanı Ali Ekber Yıldırım bir yazı kaleme aldı ve bazı dikkat çekici noktalara değindi. İhracatı yapılan bu ürünler kalıntı, hastalık, zararlı gibi nedenlerle geri gönderiliyor. Bu noktadan sonra iki ayrı yaklaşım söz konusu. Domates, çilek, biber, salatalık yani yaş meyve sebzeyi geri getirmek yerine orada imha ediyor. Hem yaş meyve ve sebzeler çok kolay bozuluyor, oksitleniyor. Hem de giden malı geri getirmek vakit ve nakit kaybı oluyor. Fakat kuru meyveler için yaklaşım farklı. İncir, üzüm, kayısı, fındık, antep fıstığı ve baharatlar geri getiriliyor. Türkiye kuru incir, kayısı, fındık gibi bazı ürünlerin en büyük tedarikçisi. Dolayısıyla bu ürünleri Türkiye'den almak zorundalar. Örneğin İsviçre'de, Danimarka'da üretilen çikolataların ham maddesi olan kuru yemişlerin çoğu Türkiye'den Avrupa'ya, Avrupa'dan bütün dünyaya yayılıyor. İşte bu yüzden bu büyük firmalar, alıcılar zaman zaman Türkiye'ye temsilci gönderiyorlar. Zaten ihracatçılar da ürünlerin yüzde onu geri dönecek şekilde fiyat veriyor. İlk gönderilen parti mallarda genelde bir sorun çıkmıyor. Misal incirde en çok görülen şey aflatoksin yani küf. İhracatçı elli konteynerden beş konteynerin geri döneceğini göze alarak gönderiyor. Bu arada ürünlerin ihracatı kolay, geri getirmesi zor. Tarım Bakanlığı prosedürleri oldukça ağır. Çünkü bu ürünleri gönderdin, geri geldi, Türkiye'nin imajı zarar gördü deniyor. Bu nedenle mecbur olmadıkça kimse ürünü geri getirmekten yana değil. Yaş meyve, sebze ya toprağın altına gömülüyor ya yakılıyor. Tabii bunun da bir maliyeti var fakat kalıntı zararlı hastalık gibi nedenlerle gönderilen kuru ürünlerin yüzde doksanı geri getiriliyor. Diyelim ki Almanya'ya ihraç ettiğiniz kuru incirde aflatoksin çıktı. Kilosu yedi sekiz dolara sattığınız inciri orada bırakamazsınız. Afrika'ya göndereceğim deseniz bu sefer kilosu yedi dolar, Afrika için oldukça pahalı. E hal böyle olunca da Türkiye'ye geri getiriliyor. Tekrardan elden geçiriliyor, ayıklanıyor. Ayıklandıktan sonra yine satılıyor. Almanya'ya elli ton kuru incir gönderdiniz diyelim.
Kilosu dokuz liradan dört yüz elli bin dolar yapar. Bu da gözden çıkarılabilecek bir rakam değil. İşin şöyle de bir boyutu var. Almanya'da pestisit kalıntı değeri kayısıda iki yüz. Amerika ve Kanada'da bu oran üç bin beş yüze kadar kabul ediliyor. Tarım Bakanlığı fabrikalarda, limanda, gümrükte değil tarlada bu işin kontrolünü sağlamalı. İşin aslı fabrika ya da ihracatçı ürünü çoğunlukla hiç görmeden tarladan fabrikaya çeker ya da işler ya da öylece gönderir. Misal üzüm alan ihracatçı üretenin aynı zamanda yaprağını da satmak için daha fazla ilaç kullandığını bilmez. Nihayetinde o da ürünü geri dönsün istemez. Çünkü bu işin maliyet boyutunun dışında emek, vakit ve itibar kaybı boyutu da var. Asıl soru sorum, bu geri dönen ürünler Tarım Bakanlığı tarafından denetleniyor mu? İşin mutfağını bilen bir insan kolay kolay o ürünlerden yemiyor. Bu yüzden bize organik diye satılan pastırmalar nasıl yapılıyor? Çemene katılan gıda boyasının haddi hesabı yok. Tamamen organik denilen bal bildiğiniz glikoz şurubu. En basitinden serinlemek için meyve suyu alıyorsun. Onun yüzde biri meyve püresi. Asıl aldığın tat içindeki aroma vericilerden. Aldığın pasta kekteki muz değil, aroma verici. Üstelik Avalex, karajenan, sodyum nitrit gibi envai çeşit katkı maddesi de var. Yediğimiz içtiğimiz çoğu üründe kanserojen içeriklerle dolu. Sağlıklı diye tükettiğimiz ürünlerde bile neler var neler. Yıllardır ata tohumu yerine tohumları bile dışarıdan ithal ediyoruz. Hal böyle olunca G D O'lu, genetiğiyle oynanmış bu tohumların ürünleri de sağlıksız oluyor. Bu tohumları bize satanlar sağlığımızı düzeltmek için bu sefer ilaç satıyorlar. Resmen bilerek isteyerek insanların sağlığıyla oynuyorlar. Zehir tüketiyoruz. Geri gönderilen ürünlerde tespit edilen maddeler ise aflatoksin, başta karaciğer ve kanser olmak üzere pek çok sağlık sorununa yol açıyor. Prokloraz, mantar öldürücü ve insan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri var. Klorprofis metil, sinir sistemi üzerinde toksik etkileri var. Klorotonil, mantar öldürücü olup uzun süre maruziyette kansere yol açabiliyor. Salmonella, bir bakteri türüdür. Gıda zehirlenmesine yol açar. İshal, ateş, karın ağrısı semptomlar belirti gösterir. Kurşun, zehirli olup boyun ve böbrek hastalığına neden olabilir. Özellikle çocuklarda gelişim sorunlarına yol açar. Pilates, endokrin bozucu olup üreme ve gelişim sorunlarına yol açabilir. Bisfenol A, kanserojen ve üreme sağlığı üzerinde etkileri var. Etilenoksit, kanserojen olup D N A hasarına yol açabilir. Peki sağlığımızı nasıl koruyabiliriz? Bahçenizde, balkonunuzda yetiştirebileceğiniz kadar organik ürün yetiştirin. Düzenli olarak probiyotik tüketin. Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirin. Onun da yolu spordan geçiyor. Bildiğiniz, güvendiğiniz insanlardan, yerlerden alışveriş yapın. Piyasada arz talep meselesi var. Normalde pahalı ve az bulunan bir ürün bir anda ucuzluyorsa ve artıyorsa bilin ki o ürün aslında yemek istediğiniz ürün değildir. Son yıllarda kanser, kalp hastalıkları, doğurganlık oranlarında ciddi değişiklikler oldu. Çoğu üründe palm yağı var. Cipslerde Çin tuzu. Yediğimiz köfte bile köfte değil. Sakatat ve baharat birleşimi. Salça daha kırmızı olsun diye içine gıda boyası. Antep fıstığı tozu zannettiğiniz şey aslında soya fasulyesi olabiliyor. Toz biber diye aldığınız şey kiremit tozu çıkabiliyor. Tereyağı diye satılan kalp ve damar düşmanı margarinler var. Bu ürünlerde bağımlılık yapan sildenafil var. Kendince evde organik yoğurt yaptığını düşünüyorsun ya. Ha işte marketten aldığın süt bile şaibeli. Konuyla ilgisini siz kurun ama otizm iki bin yılında görme olasılığı yüz ellide bir iken iki bin yirmide bu oran otuz altıda bire kadar indi. Geçen aylarda ishal salgını baş göstermişti hatırlarsanız. Her şeyin telafisi var ama sağlığın telafisi yok. Eskiler bu durumu ne güzel özetlemiş. Et bozulursa tuz çare. Tuz bozulursa ne çare?